Üstadı bahsettiğimiz gibi Muhammed Bahauddin. İsim Nakşi. Bu bir şeydir, ünvan. Yani Allah sevgisini kalbe nakşetmek gayesi. Resulullah'ımızın dönemine baktığımız zaman bunların hepsi var. Sabaha kadar ibadet, zikir, tesbih, tahmid. Düşünebiliyor musunuz? Medine-i Münevvere'nin sokaklarında dolaştığımızda ondan sonra Ebu Bekir Sıddık'ın ve Hazreti Ömer'lerin ve sahabenin sesi gece yarısına kadar Kur'an okuyor ve sesli okuyorlar. Yani bayağı sesli okuyorlar. Yani dışarıdan rahat bir şekilde dinleyebiliyorsun. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sesli okuyor. Şimdi benim çok üzüldüğüm bir şey. Günümüzde İslami ilimlerin dinden bahsedenler bile sahabe döneminde, peygamber döneminde tarikat var mıydı? Ya tarikat demeyelim. Dünya kurulduğunda biyoloji var mıydı? Tamam biyoloji taktın da canlı vardı ya. Yani o kadar sathi bir şey oluyor ki Veysel. Yani bu kadar mı, bu kadar mı dibe vurdu ya? Bu kadar mı yani? Bayram Hoca derdi ki bu kadar sefih insanlarla yaşamak istemiyorum derdi. Yani demek sözünde de samimiymiş, şehit oldu ya. Ya biraz seviye, biraz, biraz ya. Yani sen buna bir isim taktın diye İslam başlangıcında fıkıh helal haram var. Anlaşılsın diye müçtehit ulema dinin aslına uygun bir şekilde bu farz bu haram demiş. İmam-ı Azam demedi. Vallahi İmam-ı Azam demedi. Bunu Allah Celle Celaluhu haram dedi. Allah Celle Celaluhu helal dedi. İmam-ı Azam anlaşılır halde sana tarif etti. Allah'ın bir emrine aykırı davransa İmam-ı Azam kafir olmalıydı. Haşa sümme haşa. Anlatabilmek için söylüyorum. Hiçbir ilim ehli böyle bir hezeyana gitmez, böyle bir yanlışa haşa düşer mi ya? Bunlar dini anlaşılır hale getirdiler. İmam Maturidi kalkıp da böyle inanırsan Müslüman olursun, böyle inanırsan kafir olursun. Haşa sümme haşa. Anlaşılır hale getirdiler. Anlaşılır işte biyoloji dedik. Nedir o? Anlaşılır hale getiriyor adam. Araştırıyor. Bir canlıyı araştırıyor. Bunun yapısı bu, iskelet yapısı bu falan. Araştır, bir sıkıntı yok. Araştırdıktan sonra kurban oldum Rabbim ne güzel yaratmışsın de sıkıntı yok. Meseleleri iyi mütalaa etmek lazım. Sahabe döneminde bunlar vardı. Vardı ya. Var arkadaşım var. Ya soruyu düzgün sor. Cehaletini ortaya koyma. Fıkıh da var, iman da var, zikir de var, edep ahlak da var. Fıkıh meseleleri İmam-ı Azam, zikir meselelerini efendim Allah dostları, İmam Rabbaniler, Şah-ı Nakşibendler, iman meselelerini İmam Maturidiler, edep ahlak meselelerini İmam Gazaliler anlaşılır hale getirdiler. Bunlar dinin özünde olan şeylerdir.